Hayatı kolaylaştıracak ilginç bir fikirle sahneye gelecek efendim. Kimi? Mustafa Ekinci. Bir duş sistemi tasarlamış Mustafa Ekinci. Bu duş hem kendi enerjisini kendisi karşılıyor hem de kullanıcısına kazandırıyor. Nasıl mı? İzliyoruz. Cenap Ekinci ve Yusuf İsmail Korkmaz dostlukları eskiye dayanan iki genç girişimci. Çıktıkları tatilde sahil ve kamp alanlarında gördükleri bir eksikliği iş fikrine dönüştürmüşler. Fikirleri basit ama iddialı. Sahillerdeki duşlara otomat ekleyecekler ve su ziyanı olmadan kullanıcıya kaliteli bir duş imkanı sağlayacaklar. Jüriyi ikna edebilirlerse uluslararası bir markaya dönüşeceklerinden eminiz. Başarılar. Efendim Mustafa Cenap ve Yusuf İsmail geldiler. Dediler ki çok basit ama etkili bir fikrimiz var. Duş otomatı. Üstünde elektrik enerjisi var. Atıyorsunuz bozukluğunuzu. 60 saniye, 90 saniye neyse duşunuzu alıyorsunuz. Süreniz bitiyor ve gidiyorsunuz. Zamandan tasarruf, paradan tasarruf, elektrikten tasarruf. Söz onlarda. Bakalım bu proje satacak mı?
Buyurun Yusuf.
Merhabalar. Yaz ayları yaklaştığında genellikle sahillere, plajlara, denize girmek için gideriz. Denizden çıktıktan sonra haliyle tuzlu sudan, kumdan temizlenmek için duşa ihtiyaç duyarız. Bizim ürünümüz duş otomat sistemi. Bir otomat sistemi madeni parayla çalışıyor. Belirlenebilen miktarda. Biz bu madeni paranın miktarını belirlemedik. Talebe göre değiştirebiliriz. Aynı şekilde belirlenebilen sürede su veriyor. Arkadan bağlanan şehir şebeke su tesisatıyla bu hizmeti sağlıyor. Bunun dışında vatandaş buraya gelip madeni parayı attıktan sonra duş almaya başladıktan sonra şurada gördüğümüz display ekranından belirlenebilen süre geri saymaya başlıyor. Ne zaman 10 saniyenin altına düştüğünde duş alan kişiye duş süresinin biteceğini haber vermek için sesli uyarıda bulunuyor.
Üzerindeki güneş paneli sayesinde sistemin çalışması için gerekli enerjiyi sağlıyor. Dışarıdan herhangi bir elektrik enerjisi kullanmıyor. 12 voltla çalışıyor. Herhangi bir tehlikesi yoktur. Kaçak durumunda metale veya suya değdiğinde herhangi bir tehlikesi yoktur.
Evet.
Ya bu aslında o kadar hani yine böyle basit ve kendini anlatan bir fikir de benim sorum bundan hiç yok mu? Yani piyasada ve bunun yine patentini ve marka
Yok.
Evet, aldım.
başvurusunu aldı. Ya çünkü o kadar nokta atış bir şey.
Evet.
Ya ben gördüğüme inanamadım yani bu daha önce hiç düşünülmemiş mi?
Çok konti garanti bir projeymiş gibi geldi bana da. Durmuş Bey.
Hedef
Vallahi insanlar demek hep gündüz yıkanacaklar. Ya da güneşin olduğunda, güneş gitti mi herhalde su gelmeyecek.
İçinde akü var.
İçinde akü var, yapıyor.
Tabii ki yıkılıyor.
Bir de para konusu, mayolu insanlar yanında para taşıyamıyorlar. Belki çok uluslararası otellerde kolluk takıyorlar ya da dijital kart. Öyle de bir yapılırsa, çünkü para taşıyarak denize giren yok.
Onu da düşündük. Özellikle belediyeler için, atıyorum İstanbul Belediyesi için plajlar kurulduğunda Akbil geçerli olabilir. İşte Balıkesir Belediyesi'nde Balkes var. Biz Ayvalıklıyız. Ayvalık'ta yaşıyoruz. Bozuk para konusuna gelince biz sahile gittiğimiz her zaman cebimizde bozuk paramız var.
Tamam. Benim hoşuma gitti, mantıklı ve güzel geldi.
Simit Orada
Ziya Bey.
Ya bence çok güzel bir fikir. Yatırım yapılabilir. Bence tutacak bir fikir. Tabii şeyleri çok iyi tespit etmek lazım. Belediyeler artık bu tür şeyleri, bu tür hizmetleri bedava veriyor. Ama bunların mesela bir takım yerlerde şu anda tam tabii olabilir.
Tatil köylerinde olabilir, özel hizmetlerde olabilir.
Yani birçok yerde ücretli şekilde yapılabilir.
kamp alanları da dahil. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir siteden biz Türkiye'deki plajların listesini çektik.
Farklı güzel bir fikir.
1288 adet plaj var. 1288. Bunların %37'sinde duş imkanı var. %63'ünde yok. Var olan duş imkanları da bu şekilde ergonomik bir tasarıma, yani görünüş olarak düzgün bir tasarıma sahip değil. Hani var olan da var ama %37'nin belki %5'i falandır. Bir boru çıkartmışlar, bir şey çıkartmışlar, o kadar.
Ben bir özelliğine daha bahsedeyim istiyorsanız. Bizim ürünümüz cidden sudan ciddi manada tasarruf ediyoruz.
Şimdi onu söyleyecek.
Hani belediye bunu ücretle yapmak istemeyebilir ama sudan tasarruf ediyoruz. Mevcut sistemlerde sınırlı süre olmadığı için kişiden kişiye duş alma süreleri değişebiliyor. Yani kişi 2 dakikada duş alabilir, 15 dakikada duş alabilir. Bu belediyelere ve plaj işletme sahiplerine öngörülemeyen su faturalarına sebep oluyor. Biz bu üründe bir dakikada 13-14 litre civarında su tüketiyoruz. Bu da ciddi anlamda bir su tasarrufu sağlamış oluyor.
Bir dakikası yani 15 litresi 1 lira gibi düşünebiliriz.
Aşağı yukarı.
Serdar Bey.
Ben çok güzel bir fikir. Ödeme sistemleri tarafında da geliştirilirse dediğiniz gibi sadece bozuk para değil, İstanbul kart olabilir, başka bir kart olabilir, neyse. O zaman bence tutar bu.
Şöyle bir deneyelim isterseniz. Suyumuz yok tabii ama.
Vatan yıkansın.
Ben bir deneyeyim onu.
<laughs> Son.
Asiye Hanım ne diyorsunuz?
Bence proje güzel. Bu ödeme kısmı en son düşünülecek şeylerden biri. Şalterli olur, ücretsiz olur. Ama en önemlisi arkadaşların da söylediği gibi sudan tasarruf ki birçok insan bırakıp gidiyordur bile o şalteri su kapamadan.
Evet.
Yalnız bir tane de ayakları yıkamak için insanlar hep duş almıyor. Oradan bir ünite de konsa engelliler için.
Engelliler için de onu düşündük. Duş başlığı bu tarafta, oturma kısmı şöyle bir şey düşündük.
Ben bunu alkışlarım. Ben bunu alkışlarım.
Bunu da gel.
Engelli dostu, belediye dostu, su dostu, çevre dostu, elektrik dostu, efendime söyleyeyim ekonomi dostu,
Ses bu arada uyarı veriyor, süre bitiyor diye.
son 5 saniyede uyarı verme dostu, iyi sunum dostu, basit ama etkili fikir dostu.
Evet.
Jüri üyelerimiz son bir kez daha bir araya gelsinler, malum kararı açıklasınlar.
Peki, çok heyecanlı. Jüri üyelerimiz kararlarını verdi. Fuat Sami, ne söyleyeceksin?
Jüri olarak kendi aramızda konuştuk. Bugün bazı projelerde böyle arada kaldığımız oldu. Ama hem fikrin çok net, basit ve daha da önemlisi altı dolu olduğu için sizi bir sonraki aşamaya kabul ettik. Çok tebrikler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Bir sonraki aşamaya gitmeye hak kazandınız. 5'te 5 yaptınız. Bol şans diyoruz. İnşallah fikrinizi daha da geliştirmiş halde burada çeyrek finalde, yarı finalde görüşeceğiz. Alkışlarla uğurluyoruz arkadaşlarımız.